Bir dakika Excel video serisine hoş geldiniz. Bu videoda sizlere Excel'in gelişmiş filtre uygulamasını göstermek istiyorum. Görmüş olduğunuz gibi veri alanımız ve filtrelemede kullandığımız aynı başlıklardan oluşan kriter alanımız var. Ve veri sekmesinde, data sekmesinde gelişmiş Advanced bölümüne tıklıyoruz. Burada kullanacağımız veri aralığını belirtiyor. Doğal olarak başlıklar dahil kullanacağımız veri alanı başka sayfada olabilir. Ölçüt kriter alanı ise başlıklar dahil burada bir ya da daha çok ya da anlamına gelecek ya da aynı şekilde sırayla dizilmiş o alanlardan oluşan başlıklardan çok sayıda veri alanı olabilir. Fiyatı bu olacak, markası bu olacak, adedi bu olacak, küçük büyük vesaire belirliyoruz. Daha sonra çıktı alanımız neresi olacak gibi yoksa üzerinde yapacaktır. Hedef olarak da bir alan belirtiyoruz. Örneğin burası ve buradan itibaren de filtreleme başlayacak. İsterseniz benzersiz kayıtları da tekrar edenleri de kaldıracak.